Başka bir şey var. İşte o başka bir şeyin ne olduğunu anlayalım. O başka bir şey de az önce okuduğumuz 11. bölümle ilgili. Yani o 1'den 16'ya kadar olan, 1. Korintliler 1'den 16'ya kadar olan bölümle ilgili. O yüzden şimdi biz buraya okuyoruz. Evet. Diyor ki şimdi burada 30. bölüm. Çölde Sayı, Sayılar kitabı 30. bölüm. Musa İsrail'in oymak önderlerine şöyle dedi. Rab şöyle buyurdu. Eğer bir adam Rab'be adak adar ya da ant içerek kendini yükümlülük altına sokarsa verdiği sözü bozmayacak, ağzından her çıkanı yerine getirecektir. Kesin ve net. Yani bir kurtarma payı yok. Dikkatinizi çekerim. Erkek yani bir söz söylerse Tanrı'ya ben bunu yapacağım diyorsa onun kurtarma payı yok yani. Yapmalıdır. Bitti. O kadar. Bu adak olur, başka bir şey olur, her ne olursa olur. Dikkatinizi çekerim. Burası önemli. Bir kez daha söylüyorum. Bir erkek eğer ki Tanrı'ya bir söz söylerse şunu yapacağım, bunu yapacağım ya da şöyle olacak, böyle olacak. Onu yerine getirmeli. Onu kurtaracak kendisiyle ilgili herhangi bir ikinci bir imkan yok. Erkeğin yok. Ama aynı şey kadın için geçerli değil. Gördün mü? Bak. Aynı şey kadın için geçerli değil. Peki neden? Ne demiştik 3. bölümde? Yaratılışın 3. bölümünde. Tanrı hesabı kime soruyordu? Adem'e soruyor. Tanrı hesabı Adem'e soruyor önce. Değil mi? Yani aslında eylemi yapan kadın olmasına rağmen Tanrı hesabı Adem'e sordu. Neden? Çünkü ona vermiş olduğu imkanları, ona verdiği yetkiyi, selahiyeti, ona verdiği her bir şeyi. Evet, devam ediyoruz ve devam ediyoruz. Genç bir kadın, genç bir kadın nedir? Yani babasının evinde daha evlenmemiş. Evlenmemiş. Buluğ çağını geçtikten sonra yani artık zengin olmuş bilmem ne falan, kadın olmuş oluyor artık yani. O yüzden de kadın. Genç bir kadın diyor, tamam mı? Eğer diyor babasının evindeyken Rabbe adak adar ya da kendini yükümlülük altına sokarsa, dikkatinizi çekerim. Burası önemli. Yani kadın dedi ki ben Rab için bunu yapacağım, bunu edeceğim, şunu edeceğim, bunu edeceğim. Evli falan değil, daha babasının evinde yaşıyor. Tamam mı? Ve diyor ki, tamam mı Tanrı şöyle söylüyor. Yükümlülük altına sokarsa, babası da onun Rabbe adadığı adağı ve kendini yükümlülük altına soktuğu duyar, ona karşı çıkmazsa, kadının adadığı adaklar ve kendini altına soktuğu yükümlülükler. Burada hani demiştim ya az önce, mevzu adaklar değil sadece. Mevzu Tanrı'ya verilen söz.
Adak olarak burada söyledi ama başka Tanrı sadece adak olduğu bilinmesin diye, yani böyle anlaşılmasın diye başka şeylerden de bahsediyor Tanrı. Ya da diyor başka sorumluluklar, yani başka bir yükümlülük, yani başka bir şey daha yapacağını söylemişse Tanrı için. Yani bu adak olmaz da efendim ben bundan sonra Tanrı'ya hizmet edeceğim. Böyle fikirleşti. Ya da bundan sonra ben Tanrı için şurada şu işi yapmayı düşünüyorum mesela. Görün bak, bu adak değil ama nedir? Bir yükümlülük, bir sorumluluk altına alıyor kendisini. Evet, diyor ki burada evet, yükümlülük altına soktuğunu duyarsa kızın babası ona karşı çıkmaz. Kadının aldığı, adadığı adakları veya kendini altına soktuğu yükümlülükleri geçerli sayılacak. Gördünüz mü? Evet. Ama burası bak önemli. Kadının aldığı hepsi geçerli ama aması var. Ama babası bunları duyduğu gün engel olursa kadının adadığı adaklar ve kendi altına soktuğu, evet, yükümlülükler geçerli sayılmayacak. Gördünüz mü? Yani erkek diyorsa ki, yani erkek derse ki baba ya kızım tamam anladık. Ben onları şey yapmıyorum, kabul etmiyorum o senin söylediklerini. Çünkü neden? Ya sen daha bunun için hazır değilsin, uygun değilsin, bilmem ne değilsin. İşte bakın gördünüz mü arkadaşlar, bu yeterlilik derecesiyle alakalı bir şey. Yeterliliği yok olup olmadığını kim karar veriyor? O erkek karar veriyor, başındaki erkek. Neden? Çünkü o onu biliyor, ondan haberdar. Yani o onun üstünde, o onun üstünde değil ki. O yüzden oradan biliyor. Ve devam ediyor. Diyor ki Rab onu bağışlayacak. Çünkü babası engel olmuştur. Gördünüz mü bak? Yani o kadın